Şu anda tam Karataş burnunu dönüyoruz. Fener var burada. Burada su acayip sığ. Onun için biraz açıktan alıyorum. Burada yer yer kayalıklar gözüküyor. Deniz de tabi dalgalandı. Hemen arkada artık Karataş'ın Harbiş tarafına giriyoruz. Harbiş sahili var. Orası hem biraz daha turistik açıdan daha güzel hem de bir iki tane tavsiye edilen balık merası var o bölgede. Oraya doğru yönleniyoruz. Şu anda hafif bir rüzgar var. Hava durumu raporuna göre dört beş knot civarında bir rüzgar var. Öğleden sonra da sekizlere kadar görecek. Dalga boyları sıfır bir sıfır iki civarında. Burası burun olduğu için biraz daha fazla. Gerçekten su oldukça buralarda sığ. Onun için biraz yavaş gidiyorum. Evet, Karataş'ın tekrar limana doğru geldik. Harbiş tarafını gezdik. Burnu döndük, ettik. Bayağı bir balık denemesi yaptık. Epey bir yem eskittik ama muvaffak olamadık. Şimdi yavaş yavaş limanımıza doğru dönüyoruz.
Dengenin, denge hakkında biraz konuşmak istiyorum. Teknenin durağan haldeki dengesi çok muazzam. Beklediğimizin çok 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 üstünde. Gerçekten üç kişi, üç erişkin teknenin tek tarafına otururken tekne bana mısın bile demiyor. Yani seyir halinde bile sağdan sola büyük geçişlerde problem yaratmıyor. Denizciliği, dalga hakimiyeti beklediğimiz gibi güzel. Hani ee, dalgada insanı korkutmuyor. Önceki teknemiz Safter beş yüze göre çok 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 üstün. Ee, gerçekten insanı korkmadan, tedirgin etmeden dalgalara giriyoruz. Yandan alınca tabii biraz pilot ağız tipi teknelerin yüksek e, olması nedeniyle biraz fazla sallıyor yandan dalga alınca. Ama onun dışında diğer şeylerimiz gayet normal.
Böyle oluyor. O çocukları şöyle kaybediyorlar.
Evet, şimdi Karataş Marina'nın önüne demirledik. Şurada hemen karşımızda güzel bir ada var.
Böyle bak. O zaman sen çocuk iyi sanıyorsun.
İçinde herhalde restoran gibi bir yer var.
Değil mi? Çocuğun öğrenme şeyi kapanıyor.
Ekip sudan çıktı. Yemeğimizi yedik.
Alfa lipoik asit.
Balık olayında muvaffak olamadık.
Lipoik asit. Asetil L-karnitin.
Ama keyfimiz yerinde.
İnositol.
Birazdan marinada balıkçılar var limanda. Orada balık kalmışsa balığımızı alıp öyle döneceğiz.
En çok bunların çocuk gözü veriyor.
Evet, Karataş böyle bir yer. Tekneyle bu teknemizin ilk deniz tecrübesini de bu vesileyle Karataş'la yapmış olduk.
D, B, omega.
Genel olarak beklentilerimizi karşıladı.
İhtiyacını alacak.
Beklentilerimizin üstüne çıktığı şeyler denizciliğiydi.
Bir de şimdi daha altı aylık
Hani herkes diyor tamam güzel denizci tekne ama gerçekten hani bize güven verdi.
tavuk
Benim pilot ağız tipi teknelerin yüksek e, tavanları nedeniyle, ağırlık merkezlerinin yükselmesi nedeniyle yanal hareketlerinin fazla olacağına dair kaygım vardı ama çok şükür yersiz geldi. Yersiz kaldı. Biraz önce sağımızdan, tam şu an liman girişindeyiz. Sağımızdan, solumuzdan tekneler son hız geçiyorlar. Yarattıkları dalga hiç umurumuzda bile olmuyor yani.
şey yapsın yani.
Gayet rahatız. Önceki teknede yanımızdan bir tekne, ufak bir tekne bile geçse bizi oldukça tedirgin etmekteydi.
Falan da belki.
Bu tekne çok şükür o konularda bizi bayağı bir rahat etti. Bizim de için önemli olanlar başında, önemli olan şeylerin başında bu gelmekte zaten. Gelelim e, denizciliğinden böylece bahsettik. Denge olayını zaten daha önce söylemiştik. Tekne sudayken, e, demirdeyken oldukça rahat.
Onun şeyinden yola çıkarak
E, yani dalga hareketi gayet tolere edilebilir durumda. Teknenin sağından soluna geçişlerde en ufak bir tedirginlik yaşamıyoruz ki bu bizim için çok önemli.
D N A benim de başka
İçinde herkes, çocuklar rahat rahat hareket edebiliyorlar.
karıncalanma, fibromiyalji
Onun dışında neden bahsedelim? Biraz e, hızdan bahsedelim.
hepsi aslında.
Bir kere hız konusunda mesela beklentimizi tam karşılamayan şeylerin başında bu geliyordu. Hani ben yüz beygir Honda'yı aldıktan sonra Bu tekneyle açıkçası önceki elli beygir Tohatsu Safter beş yüz kombinasyonuna göre yani onda yirmi beş atı görüyorken bunda otuzu zorlar falan diyordum.
Ve mesela İşte annem de mesela o e, vertigo, kulak çınlaması hep şey, olan şey sinir hücresi rejenere olduğu için doğru iletmiyor.
Mümkün değil. O yirmi beşi bile çok zar zor görüyorum.
Evet.
Yani belki biraz da benden kaynaklanıyor. Teknene çok da güvenemiyorum.
Zaten sinir hücreleri kendilerini yenileyemiyor.
Ee, henüz yeni olduğu için çok da durgun havada karşılaşmadık.
Yaşını aldın ya, eksik olan bir yerini tamamlamak
Belki zorlasan olur ama tekne nedense bana yüksek hızlarda sıkıntı yaratacakmış gibi geliyor. on yedi knot maksimum güvenli hız limitim kendi kafamda on yedi knot ki bence bayağı yeterli. on yedi knot'ta e, gayet güzel hızlı bir seyir yapabiliyorsunuz. Hiç tedirgin etmiyor. Teknede tutarsızlık olmuyor. E, hani arabalardaki yol tutuşu gibi teknenin de su içindeki dengesi oldukça tatminkar oluyor. Daha yüksek hızlarda çok çabuk artefaktlardan etkilenebilen bir hale geliyor tekne. Tabii bu benim tekneme mahsus bir şey de olabilir. Yeni olduğu için olabilir, bilemiyorum ama genel olarak böyle. Yani hız beklentisi olanlar ondan şey yapsın. Peki hız beklentiniz yok. Neden e, yüz beygir aldınız diye sorabilirsiniz. Bu çok farklı bir şey. Bir imkanlar dahilinde o vardı elimizde. Ee, başka şey yoktu. Motor yoktu. E, piyasada. Teknemizin en az altı ay beklemem gerekecekti. Elimde Honda vardı ve yüz beygir vardı. Onun için onu tercih ettik. İkinci olarak torkunun yüksek olmasının büyük avantajı var. Yüklü çıkıyorsunuz genelde bu tekneyle. Tek başınıza çok nadiren çıkıyoruz. Ailece iki aile falan çıkıyoruz. Zaten satma nedenimiz de önceki oydu. İki aile çıktığınız zaman önceki teknede mümkün değil. Yani teknenin hızlanması, gitmesi, etmesi çok e, problem. Diyelim ileriden büyük dalga geliyor. Teknenin döndürmeye çalışıyorsunuz. O bile problem yaratıyordu. Ama şimdi yüz beygir motorla yarattığı hızlı torkla, güçlü torkla hemen manevralarımız, hızlanmamız, hemen planige kalkmamız oldukça güzel, keyifli.
Aynen.
Yakıt olarak da tabii ki elli beygirlik ve hafif, yani o üç yüz dört yüz kiloluk tekneme, önceki tekneme göre belirgin bir yakıt artışı var ama yani tolere edilebilecek boyutlarda, insanı öyle aman aman da çok üzmeyecek bir boyutlarda. Yakıt konusunda tam net bilgi verecek kadar deneyimimiz olmadı. O kadar e, seyir yapmadık. Yaptıkça ileride belki konuşma fırsatımız olur. Ama öncekine göre farklı yapıyor. Bir de e, tabii ki yakıt şeyimizin olması gayet güzel. Depomuzun olması. elli litre civarında bir yakıt deposu var, sabit. Yakıt tankımız var. E, yakıt göstergemiz var. Yakıt göstergesi de bayağı işimizi kolaylaştıran bir şey. Mutlaka tercih edilmesi gerekiyor sabit tankın bu tip teknelerde diye düşünüyorum. Yani daha sonra teknemin detaylı tanıtımını yapacağım. Bugün sadece bazı merak edilen konular, memnun musunuz değil misiniz gibi birçok yorum vardı. Genel olarak yüz üzerinden seksen beş puan veriyorum.
E, tekneye ilk izlenimler olarak neleri kırdığımı, hangi yerlerden puan kırdığımı, nelerin daha iyi olabileceğini, nelerin beklentimden daha iyi olduğunu ileriki tanıtım videosunda, karada veya suda yine marinada yapacağımız tanıtım videosunda detaylı olarak e, konuşuruz.
Ya onlar
Şimdilik sadece merakınızı gidermek adına bir yorum yapmak istedim.
eski.
Biz şimdi biraz daha havanın tadını çıkartıp teknemizi römorka alacağız. Römork da bu arada gerçekten çok güzel. Önceki tekne küçüktü, römork kaliteliydi falan filan da ama bu e, torsiyon e, dingil olayını e, dansa bu makaslı e, şeyin ne kadar daha rahat olduğunu gördük. Torsiyonlarda torsiyonlar gerçekten belli bir e, ağırlıktan, basınçtan sonra devreye girdiği için tekerin e, hava basıncı tüm e, süspansiyonu sağlıyor. Yani teker tamam şey römork tamamen tekne e, teker üzerinden gidiyor. Makaslıda ise tekerlere çok yük binmeden, yani arkada zıp zıp tekne oynamadan gayet sabit, düzgün bir e, makasların gradyenli yerleştirmesi nedeniyle gradyenli bir e, süspansiyon sağlıyor. Zaten çift dingil olduğu için de gayet güzel. Tekne önceki tekneden neredeyse üç kat ağır ama çok daha rahat, çok daha güvenli, hiç tedirgin etmeyen bir yolculuk yaptık. Hiç bunu beklemiyordum mesela. Bunu da tam kapatırken aklıma geldiği için söylemek istiyorum. Evet, tekneyi sahil şey neydi burası? Karataş'tan çıkarttık. İnanılmaz zor oldu. Yani araç dört çeker, römork iyi, rampa süper ama bildiğin çok büyük eziyet yaşadık. Bence de tüm sebebi bu işin kızaklar. Roller olsa elli kere bu işi yapmış olurduk. Kesinlikle bu römorkta en sevmediğim kısım bu kızaklar oldu. En kısa sürede onu rollerla değiştirmek gerekiyor. Çok zor bir tecrübeydi. Alacakları bununla dikkat etmesini, dikkat almasını tavsiye ederim.
Gel abi.
Gel gel gel. Gel. Gel abi gel. Gel. Gel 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 gel. Gel.